Konumuz filtreler.
İbrahim, kahveni unutma.
Kamil abinin özel isteği üzerine.
Evet ya. Çok merak etmiştim iyi yapalım.
Evet.
Bu çok son derece önemli.
Yani filtre olmazsa elektronik diye bir şey de olmaz. Yazılım diye bir şey de olmaz.
Kahve de olmaz.
Kahve de olmaz.
Evet, kahve olmaz. <laughs>
<laughs> Aynen. Şimdi önce bir elektronik filtreler neymiş onlara bakalım. Hani çok kısa. Ne için kullanılıyor tarzında. Öncelikle hani bir sese baktığımız zaman hani farklı frekanslarda sesler görüyoruz. Mesela bu sarı kısım insanın hani duyma range'i hani 20 ile 20 bin Hz arasında. Ama hani baktığın zaman 85 ile 1000 Hz arasında ses üretebiliyormuş. Ama şeylere baktığın zaman yarasalara 120 bin Hz'e kadar duyabiliyor. Mesela kediler 65 bin, köpekler 50 bin. Hani demiştik ya ultrasonik sensörleri biz duyamıyoruz ama köpekler duyuyor diye. Hani o da 40 kHz civarında onu duyuyor. Şimdi
Biz atları merak ediyorduk ya.
Evet, ben de onu diyecektim.
Şimdi köpekler
Köpeğin duyup atın duyamadığı, rahatsız olmadığı bir frekans aralığı var mı?
onu da bir araştırma konusu olarak
bir çalışalım.
Evet.
Ama
Çalışalım.
sana verelim. <laughs>
<laughs>
arkadaşlar şimdi biz yüksek, şimdi bakıyoruz ya bu tabloya, yüksek frekanslara odaklanıyoruz. Ama fillerde çok özel, ayrı bir özellik var.
Evet.
Neylerde?
Fillerde.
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 Hatta bir tane belgeseli izlemiştim.
İnfrason. Sound.
Filler böyle hani ayaklarını vuruyorlar. Hani çok uzak mesafeden mesela nasıl haberleşecekler? Yere vuruyorlarmış. O titreşim sesini hissediyorlarmış mesela. Hatta ona göre bir makine yapıyorlar. Hani böyle kızmış bir dişi filin hani ayağa vurma sesini. Sonra bir bakıyorsun 5-6 tane fil toplanıyor makine etrafında.
Allah.
Dişi arıyorlar ama dişi yok.
Aa.
Vay.
Aynen.
İnsanoğlu gene hilesini yaptı yani.
Hani dedik alçak geçiren filtreler var, yüksek geçirenler var, band geçirenler var, bir de band durduranlar var. Şimdi baktığın zaman hani yani insan için 20 ile 20 bin Hz arası. Hani bu kulaklıklarda falan, hadi ses sistemlerinde falan 20 bin Hz'in üstünü istemezsin. Ne yapacaksın? Orayı sileceksin, atacaksın yani. Onu nasıl yapıyorsun? Alçak geçiren filtrelerle yapıyorsun. O nasıl yapıyor? Bir tane R'yi koyduğun zaman, bir tane de C'yi koyduğun zaman paralel şekilde bu bir sana alçak geçiren filtre sağlıyor. Bir kısmını durduruyor. Hani belli bir frekansa kadar. Ondan sonrasını yavaşça sönümlüyor. Yani teoride bu şekilde ama pratikte yavaşça sönümleniyor. Hani bunun hani cutoff frekansında bu şekilde formüllerle buluyorsun. Ve bunu arka arkaya koyduğun zaman da buradaki hani yavaşça sönümleniyordu ya, artık hızlıca sönümlenmeye başlıyor. Hani bunu arka arkaya da koyabiliyorsun. Ama tabii o zaman hani maliyet artıyor.
Maliyet.
Bir de hani bu komponentlerin de yaydığı bir noise var. Ona göre optimum bir şeyleri tutturmaya çalışıyorsun yani.
Yine high pass filtreler var. Bu da hani yükseğe geçiriyor, aşağı geçirmiyor. Hani demiştik ya 20 ile 20 bin Hz arasında duyuyoruz diye. Hani 20 Hz'ın altını duymamıza gerek yok. O yüzden orayı da bu band pass ile durdurabiliriz. Yine bu hani bir tane band pass, low pass, bir tane de high pass koyduğumuz zaman hani 20 ile 20 bin Hz arasındakini şu şekilde band pass filtre olarak uygulayabiliriz. Hani bunu da bu şekilde hani bir tane low pass, bir tane de high pass olduğu zaman hani bu şekilde bir aralığı geçiriyor. Bu hani band pass ne için önemli? Mesela ultrasonik sensörler dedik. Bunlar sadece 40 kHz'de çalışıyor. Hani 40 kHz'de sinyal yiyor. Sonra dinlediği zaman hani 40 kHz duyması lazım. Yani onun haricindeki her şey onun için bozucu etki. Ne yapacak? Öyle bir filtre tasarlayacaksın ki işte 39 ile 42 arasında geçecek yani. Sadece 40'ı geçerse çok güzel olur ama hani öyle bir şey olmadığı için, hani yapamayacağın için hani bu şekilde bir tasarlıyorsun filtre. Hani diğerleri ne kadar sönümlerse o kadar iyi olmuş oluyor. Band reject dediğimiz şey var. Bu da belli bir bandı siliyor yani durduruyor. Hani bu ne için önemli diyebiliriz. Hani niye ihtiyacımız var? Şöyle mesela hani bu bir EEG makinesinin çıktısı. Yani beyin dalgalarını ölçen şey. Şimdi baktığın zaman burada bir 50 Hz'de pik görüyorsun. Bu neyden dolayı kaynaklanıyor? Bütün odayı mesela elektrik kabloları dolaşıyor mesela. O etrafa bir noise yayıyor. Elektromanyetik dalga yayıyor.
Yani 50 Hz zaten sistem şey şebeke 50 Hz'de çalıştığı için 50 Hz'de bir şeyimiz var.
Evet, bütün odanın içinde var. Aynen. Aynen. Aha, yani frekans olarak baktığın zaman 50 Hz'de böyle kocaman bir sinyal görüyorsun. O yüzden hani bunu bir band reject ile hani bu şekilde tasarlayıp hani sadece bu aralığı durdurduğun zaman hani bunu silmiş oluyorsun.
Real time'da şöyle bir şey var.
Aha.
Bu low pass veya high pass bir filtre eklediğin zaman sisteme delay ekliyor.
Hı hı. Evet.
Bunu donanımsal olaraktan eklediğin zaman da gene aynı şekilde bir delay'den söz edebilir miyiz?
Yo, donanım hızlı oluyor. Yani tabii ki hani o kondansatörden dolayı bir şeyden dolayı bir hani gecikme olur. Ama hani yazılımsal filtrelere göre çok çok daha hızlı yani. Hani real time'ı bozmaz yani. Yani real time dediğimiz şey aslında hani kaç hertz'de çalışıyor mesela 100 hertz'de falan. Hani 10 milisaniye falan insan için hani real time olarak kabul edebiliriz aslında. Hani o kondansatörün koyduğu delay ya da indüktörün koyduğu delay hani sinyal olarak hani filtrelerde kullanılan çok çok küçük. Yazılımsal filtreler onu çok çok şey yapıyor. Birazdan onu da göstereceğiz. Şimdi hani elektriksel filtreler böyle dedik. Bir de soft filtreler var. Başta ne? Fourier transformu. Fourier transformu ne yapıyor? Hani sinyal domaininden frekans domainine götürüyor. Hani biz sinyal ölçtüğümüz zaman ne olarak okuyoruz? İşte voltaj olarak okuyoruz mesela. Ya da akım olarak okuyoruz. Baktığımız zaman hani zaman olarak baktığımız zaman bu bizim için çok bir anlamlı bir şey değil aslında. O sinyalin içinde hangi frekanstan ne kadar var onu görmek isteriz aslında. Bunu da yapan şey aslında Fourier transformu.
Yani şöyle bir sinyale baktığımız zaman az buçuk belli oluyor ama bu karmaşıklaştığı zaman hani bunun sinyalin içinde hangi sinyalden varmış onu görmek çok zor. Onu ne yapıyorsun? Fourier transformuna sokuyorsun. Sana çat diye hangi frekanstan, bunun içinde hangi frekans var? 1 Hz sinyal varmış. Bir de 10 Hz sinyal varmış. O da ne için önemli? Mesela onun biraz karmaşık.
Matematiksel işlemi nasıl peki bunun?
Yani o bir günü yer yani. Bu bir deniz altındaki hidrofon diyorlar buna. Ne yapıyor? Etraftaki bütün ses sinyallerini dinliyor. Şöyle baktığın zaman bu zamanla akıyor, tamam mı? Buradakiler eski, buradakiler de en son veriler şeklinde. Ve buradaki de sinyalin şeyi, renk skalasındaki hangi frekanstaki sinyal ne kadar güçlüymüş diye bakıyorsun. Yani aslında buradaki bütün frekansları sana hangi frekanstan güçlü sinyal var ortamda sana gösteriyor. Bu sana ne sağlıyor? Şimdi etraftan mesela başka bir denizaltı varsa her denizaltının yaydığı frekansların toplamı farklı oluyor mesela. Hani onun mesela pervanesinin ürettiği ses, sonra oradaki finlerindeki çarpan sesten dolayı farklı ya da motorunun sesi mesela dizel motorlar varsa içinde bayağı gürültü yayıyor mesela. Ya da o pervane farklı bir frekans üretiyor. Sen bunu çok uzak mesafelerden dinlediğin zaman bu işte bantlara baktığın zaman işte hangi frekansta sinyal yayıyor karşıdaki şey denizaltı, onu anlayabiliyorsun mesela. Karşındaki büyük mü, işte motorun ne kadar güçlü ya da pervanesi ne kadar şey. Oradan hani tespit edebiliyorsun yani. Bir de her mesela denizaltının belli bir yerde frekans bandı oluyor. Buna bakıyorsun hani şey gibi delikli bir şey koyduğun zaman bakıyorsun, ha bu karşıdaki düşman mesela. Yani burada daha belli olarak gözüküyor mesela. Hangi frekanslarda sinyaller oldu. Mesela bakıyorsun 200 Hz, 300 Hz, 500, 600, 800 gibi farklı frekanslarda sinyaller dinliyor musun? Hani bunu dinlediğin zaman şeyde mesela sesle anlaman çok zor yani. Hani böyle kulağı çok iyi olan birisi belki anlayabilir de hani etrafta hangi frekanstan şeyler varmış işte. Hani notalardan biliyorlar ya. Hani burada do var, si var, şey var diye. Bunu hani bir tane sinyale bakıp anlaman çok zor. O yüzden hani Fourier transformuna çeviriyorsun. Ha bakıyorsun burada do sinyali varmış, fa sinyali varmış, atıyorum gibisinden. Sana çat diye çıkartıyor yani. Bir de hani kullanım alanı medikal. Medikalde neyle kullanılıyor? İşte bu tomografi, MR cihazları 2D Fourier transform yapıyor. Çünkü hani bunlar iki farklı sinyal alıyor. Bakıyorsun sana bir tane bu şekilde imaj veriyor aslında. A'daki gibi. Hani bunu hani doktor hiçbir şekilde bir şey anlamaz. Bunu ne yapıyorsun? Ters Fourier transformuna sokuyorsun. Bu şekilde asıl imajı elde ediyorsun.
Yani çok değişik değil mi?
Çok ilginç yani şu an.
Yani aslında şu şekilde tomografi dediğimiz aslında şey filmi hani normalde bir tane film çekiyor ya senin. Önden bir tane film çekti. Tamam, oradan bakıyorsun kemikler falan var. Ama hani 3 boyutlu çıkarmak için o şey farklı açılardan bir yukarıdan çekiyor. 20 derece dönüyor. 30 derece dönüyor. Böyle farklı farklı atıyorum 30 tane farklı şey çekiyor. Aynen. Filmini çekiyor. Sonra bunları işliyor. Bu şekilde bir tane şey elde ediyor. Resim elde ediyor. Ama bu hani frekans domaininde. Baştakiler hani tam ortadakiler düşük frekanslı sinyaller oluyor. Etraftakiler de yüksek frekanslı sinyalleri olmuş oluyor. Bunu 2D Fourier transformuna soktuktan sonra bakıyorsun bu yani bir kalbin kesit alanı aslında. Ya da buna baktığın zaman beynin bir kesit alanı. Filtre dedik ya. Mesela sadece bunun ortasındaki kısmı bırakıp diğer tarafları tamamen sildiğin zaman bu aslında şey olmuş oluyor. Hani keskinleştirmiş oluyorsun. Şey. Ya da hani tam ortadaki düşük frekanslı kısımları sildiğin zaman geriye bu şekilde şeyler kalıyor. Hani kenarlar kalmış oluyor mesela. Filtrelerin bir özelliği de bu aslında. Yani. Hani şey gibi hani high pass filtre, low pass filtre gibi. Bu da aslında şey yapmış oluyorsun. Low pass filtre uygulamış oluyorsun. Burada da high pass filtre uygulamış oluyorsun. Yani.